Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock Fan Skyblock oynuyoruz ve Skyblock'un ikinci sezonundayız sonunda ve e, değişik bir sunucudayım. E, adı Geveze Oyuncu. Hiç tahmin edebileceğiniz bir şey değil. Çünkü artık Java Edition'dayım. Java Edition'da olduğum için de bayağı mutluyum. Artık Java Edition'da oynuyoruz. Şimdi sandıktan eşyalarımızı alalım. Java Edition her zaman istediğimde, yani e, yakın zamanda modlu seri de gelir. Onu merak etmeyin ama yani Java, Java Edition'ın var, neden modlu çekmiyorsun diyenler için şey e, modlu çekmeyi başaramadım. Ya anlatayım. E, nasıl mod yüklenir bilmiyorum. <laughs> Direkt söyleyebileceğim tek şey o. Çünkü nasıl ya abi, Java Edition'ı daha bugün yükledim. Nereden ne bileyim ya. Allah Allah. Hop hop tamam. Az önce bir denemem daha. Ha tamam. Ah oldu. Tamam. Az önce bir denemem daha vardı. Onda yanlış yapmıştım. Suyu büyük alana koymuştum. Lavı küçük alana koymuştum. Ama benim bildiğim öyle değil midir ya? Küçük alana şey. Her neyse şöyle koy şunları. Hmm, ekmek ekmek kalsın. Kaktüs gitsin. Buğday gitsin. Kar ekmek gitsin. X hepsi gitsin abi. Şunları bir dur. Bir, iki, heh, tamam. Bu işe yarıyormuş. Daha tam olarak ne işe yaradığını bile çözemedim. Hangi tuşun hangi şeyde. Ya Java Edition benim için yeni. Ama bu Skyblock biraz daha ım, basit bir Skyblock. Normal bildiğimiz ada Skyblock'una benzemiyor gördüğünüz gibi. Ve bin paramız var daha baştan. Geçen en sevmediğim Skyblock gibi değil. Şimdi ada görevlerine bir bakalım. Hmm. Görevlerimiz de var bunda. Geçen Skyblock'ta yoktu görevler. Görevler çiftçilik görevleri. Ha, tamam. Buğday görevi level bir buğday görevi. Ee, ne yapacağız? Durum tamamlanmadı. Ne yapacağımızı tam çözemedim. Deneyelim. Buğday aldım. Tohumlu bir yer. Ya ne <laughs> ne yapıyor? Şimdi tamamlandı mı? Çiftçilik görevi tamamlanmadı. He level ha, ıı, sanırım dokuz tane büyümemizi istiyor. Hiç kemik var mı? Al abi kemiği.
Ee, tek dol, tek dol, tek dol. Üçte anca oldu. Tek dol, tek dol diye diye. Ee, çapa yapacağım bir tane. Ee, onun dışında yine düzeldi mi? Abi ya Java Edition oynamak da bir ayrı hissettiriyor. Java Edition oynayanlar varsa zaten bilmediğimi anlar şimdi ama ya bugün yükledim daha, direkt seriye girmek de mantıksız gelmeye başladı. Modlu seriyi de çekerdim ama çekemem. Kır abi. Normal yerde durarak daha hızlı kırıyormuş. Şey de fark etmiyor ya. Abi. Hı. Böyle çok daha basit. <laughs> Direkt. Direkt. Crafting şeyinden dur. Ya abi şöyle yapamıyor musun ya? Al hepsini şeye çevir. Tamam. Bir tane daha yapalım. Bir. Beş. Dört. Tamam. <laughs> Ay. Çok iyi oynuyorum. Üç. Beş, altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Al. Bunda maden diye bir şey de var. Ben ona çok şaşırdım. Maden ne diyorum iki saattir. Lan suyun içini kaz demedik. Bunlar kazılmıyor mu? Ha, bunlar kazılıyor. Anladım. Al şuraya koy bir tane. Bir tane de şuraya koy. Zaten buğdaylar pek su istemiyor. Oh. Gün doğumu ne güzel. Skyblock adasının manzarasını çekerim ben abi. Screenshot. F iki. Tamam, ekran görüntüsü aldık. Ya oğlum çıksana ya. Şimdi tamam, o kadar şey yeter. Anlamamazlık yeter. Kırmaya bak. Troll müsün sen abi ya? Oyun resmen benimle dalga geçiyor. Şey yapmasın da bari. Obsidyen yapmasın yeter. Az önce ben tahta balta yapamadım değil mi? Al abi.
Sen bana tahta balta yaptırmadın değil mi? Bu arada oyuna şöyle bir bug söyleyeceğim. Ee, Island'ınızı beş kere e, resetleyebiliyorsunuz ama ay, geçen Island'dan aldığınız eşyalarınız eğer envanterinizdeyse kalıyor ve e, sandık da resetleniyor. Ah, yakın zamanda banlanırım herhalde. <laughs> Geveze oyuncu videoyu izliyorsa, Geveze oyuncunun sahibi, rehberlerden biri falan. İzliyorsanız abi. Ben güzel seviyorum bu sunucuyu ya. Abi bir de şey çıksa daha da seveceğim de. Çıkmıyor. Ay artık o düşer kafama ya. Hmm. Şimdi şunu da kapa bari, yanında kötü duruyor. Ada çok güzel oldu ama ya. Ya ben seviyorum böyle şeyleri. Ee, nedir onu? Klasik skyblock'ları seviyorum. Şimdi al abi şundan şöyle koy. Tamam. Şimdi şöyle bir kazmamız oldu. Bakın izleyin. Ah, görevler, madencilik görevleri. Elmas melmas. Ee, yüz tane topla diyor hepsinden. Taş görevi. Taş toplarız reis. Durum yapılıyor, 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 yapılıyor. Ha, neden yapamadığımı anladım çiftçilik görevlerini. Çünkü meslek seçmemiz lazım çiftçilikle ilgili. Tamam, ben zaten şimdi madene gidiyordum. Beni ilgilendi. <laughs> Ee, madene spamlan. Şöyle bir envanter düzeni atalım kendimize. Dur. Şu iki. Tamam. Şu da dört olsun. Anlaştık. Dur. Kazmayı atıyordum. Şimdi biraz kömür toplamaya başlayalım. Lan kömür. Heh, tamam. Veriyormuş. Ha, bu arada kendi ağaçlarınızı kesmek zorunda değilsiniz. Yani ada ağacını kesmek zorunda değilsiniz. Orman diye bir yer var. Oraya da ışınlanabiliyorsunuz. Bu bölümü ben özellikle kısa yapmaya çalışacağım. Çünkü daha yeni ve bir şeyleri öğrenmem lazım benim de. Siz de sıkılmayın diye ben öyle sıkıcı bir şeyler yapmayacağım. Bu şey alamadıklarımız da şeye dönüşüyor. Ee, Bedra aldıklarımız yani alamadıklarımız değil. Şimdi biraz derinlere ineyim diyeceğim. Derinler sıkıntı. Gelin göstereyim. Ee, metal bulmam lazım. Demir falan filan. Da bu katmanda vardır inşallah. Biraz daha inelim. Belki bu katmanda vardır. Oğlum herkes demire hücum mu yapıyor ya?
Oo, bunlar feni fena vuruyor, fena. Baba burada da bir şey bırakmamışsınız ki. Alalım. Bu T N T'ler ne için bilmiyorum. Herhalde görüntü amaçlı. İyi, fall damage falan filan değil. Oha, slime bile koymuşlar lan. Bu nasıl güvenlik? Salın. O tek atarla bunlar bana. Bir de yavru zombi sesi var. Yok, biz buradan bir şey kasamay kasamayacağız. Belli oldu. F beşte de oynamak istemiyorum. F beşte de skinimi göstereyim bari. Al skin. Değiştiririm ama şu anlık elimde bu var. İnternetten en iyi bunu indirebildim. En iyisi buydu. Bir tane daha vardı, onu indiremedim. Daha skin nasıl indiriliyor onu bile yeni çözdüm. Çöz, yeni çözmüşken şeyi indiremedim. Redstone'lar taş kazmayla alınmıyordu ya, değil mi? Sanırım alınmıyor. Alınmıyor, direkt alınmıyor. Sınırım yok. Ya abi buradan demir kasamayacağım, belli oldu. O zaman ben de gider abi bin şeyle alırım bir şeyler ya. Abi gelme ya. Ha, tamam, bana gelmiyormuş zaten. Bir vursaydı o zombi eti satarız. <laughs> Satarız. Bu şu ana sesleri de kısmak lazım. Seçenekler, müzik ve sesler. Ana ses. Ya oğlum zombi gelme. Zombi gelme. Oha, öyle bir vuruş ve geri tepme yok. Bunlar redstone mağaza maden. Dur lan, seni aşağı indireceğim lan. Gel lan. Gel. Kafana göre takıl ve <laughs> Abi şöyle ışınlan. Orman de. Ha, son anda. Bak buradaki ağaçları da kazabiliyorsun. Bakın göstereyim. Birazcık tahta baltamızı kullanalım. Al sana odun. İstediğin gibi. A, odun almaya gerek yok bu sunucuda. Ben sadece geçen sunucuda odun bitiyordu. Sonra şey almak zorunda kalıyordum. Daha pahalı oluyordu. Bunlar ne? Kırılıyor mu bunlar? Bunlardan kazabilir miyim? on yedi. Yok. <laughs> Yok. <laughs> Ya. Dünya Dünya ork var. Nedir dünya fiyat? Kazıkçı. Ee, kaçakçı. What? Kazıkçı, kaçakçı. Spawner marketi. Odun. Dur ya, ben neden direkt şeye gitmiyorum ki? Ee, bankacı, büyücü, orman, P V P arena, açık arttırma, kasalar. Açık arttırma neymiş ya? Açık arttırmaya gidelim bakalım.
Lan kılıcım gitti. Ya kılıcımı çaldı. Hocam hocam. Bu mu kaldı? Ah, bu kaldı değil mi? yirmi bir. Fiyat bir milyon. Fiyat dört yüz elli. Alırım. <laughs> Şey. Aldım. Vallahi daha vallahi al. Vallahi aldım abi. Tamam, ben bir şeyleri nerede satıyorum şimdi? Hmm. İşte bu sesten nefret ediyorum. Işınlanma noktaları. Heh, tamam. Bankacı, büyü, orman, büyücü, açık arttırma kasalar. Kasalar neymiş abi? Tamam anladım. Tamam, boş ver boş ver. Hmm, çalışma masası falan filan, ışınlanma. Ben yine bir şeye mi gitsem diyorum. Ya bankacıdadır belki. Bankacı. Dur, yanlıştır. Bankacı. Bilgi, para yatır. Mevcut varken tıkla ve yatır. Para çek. Bank. Abi şöyle bir bankaya yatır. Yatıramıyorum ki. <laughs> Ne işe yarıyorsa artık o. Bankada herhalde artıyor. Gelin lan kapışalım size. Kapışacak da kimse yok ya. Yalnız şunu bir iki. Şunu dört. Şunu üç. Al. Dur. Bu üç. Tamam. Güzel. Güzelmiş. Ben sevdim. Onun dışında siz de girip katılabilirsiniz. Burada e, iki tane daha oyun var. Bir, biri benim bildiğim kadarıyla yani şey, diğer bir Skyblock. E, diğerinde tam ismini bilmiyorum bakmadığım için. Kaçakçı ne abi? Harbi kaçakçı. Bayağı <laughs> satıyorlar. Miktar değiştir. Sol tık. Bu ne ya? <laughs> O demiri çalamıyormuş ya. Hediyeci ne abi? Oyuncu ganimeti. Tamam, ben daha fazla izlemeyeceğim. Canınızı da sıkmak istemiyorum. Burada videonun sonuna geliyorum. Daha sonraki Skyblock videolarını istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Kanalıma da like atmayı unutmazsanız sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.